Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Veteriner Hekim İsmail Kanburoğlu. Bu hafta sizlere işte şu görmüş olduğunuz arkadaş gibi besi danalarını büyütmesini ve bu işin nasıl yapıldığını, nasıl bir kazanım elde edebileceğinizi ve neler yapabileceğinizi anlatacağız. Bunlardan bahsedeceğiz. Yani besi danası işi nasıl yapılır, nasıl bir para kazancı olur, nasıl beslenmelidir? Bundan bahsedeceğiz. Ama her zamanki gibi videoya başlamadan önce eğer henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videoları beğeniyorsanız bir beğeni işareti koymayı ve videolar gelir gelmez sizin ve etrafınızdaki insanların haberi olsun istiyorsanız aşağıdaki çan işaretini açık bırakmayı unutmayın diyorum. Hızlıca konuya giriş yapıyorum arkadaşlar. Bugün güncel Aralık ayının son zamanlarındayız. Tabii bu videoyu ben Ocak ayında da atabilirim. Tam bilmiyorum şu anda. Çekimini yapıyorum sadece. Et fiyatları yavaş yavaş yükselmeye başladı. Tüketici ufak ufak şikayette bulunuyor ama esas sıkıntı üreticide. Çünkü üretici yaklaşık son üç aydan beri ciddi eziyet çekiyor. Daha öncesinde de vardı ama son üç aydan beri hani bu maliyetler artıyor ya arkadaşlar. Üreticiye yansıması biraz zaman alıyor. İşte bundan dolayı da bizim üreticimizin biraz beli bükülüyor, biraz canı yanıyor. Şimdi burada bu çatı altında, bu konu altında bunu bir kenara ayırarak besi işinin nasıl yapılması gerektiğini, nasıl bir kazancı olabileceğini ve nasıl bu sürecin işlerinden bahsedeceğiz. Arkadaşlar besi işinde size videolarda daha önce bahsettiğim gibi hayvanı alırken daha arkadaşlar yiyeceklerini kenara koyarak başlamanız gerekiyor. Aksi halde her ay arpa, her ay yonca, her ay saman, her ay silaj gibi materyalleri, yemleri almaya kalkarsanız artan rakamlardan dolayı maalesef kesim fiyatına geldiğinizde bu işten zarar bile edebileceğinizi görebileceksiniz. Zaten şu anda ekonomik girdiler, ekonomik veriler para kazanma konusunda etçilikte biraz azalmış durumda. Bunu da tamamen yok edip kendinizi zarara uğratmayın diye bu videoyu çekiyorum. Şimdi şöyle güzel güzel arkadaşlar aldık yüz otuz yüz elli kilo arasında. Bu arkadaşların şu andaki güncel maliyetleri hayvan pazarına baktığınızda on iki ila on beş bin lira arasında geziyor. on iki bin liraya bulmak artık bugün zorlaştı. Daha da düzeltelim. on üç on beş bin lira arasında. Yani ortalama on dört bin liradan yüz otuz ila yüz seksen kilo canlı ağırlığındaki altı aylık böyle güzel yakışıklı güzellikleri alabilirsiniz. Şimdi burada almak mesele değil. Bu işi yaparken güzel bir plan yapmak gerekiyor. Ben size aslında bununla ilgili daha önce video çektim ama burada şunu anlatacağız. Bu hayvanların yiyeceklerini altı aylık, yedi aylık, sekiz aylık ne kadar besi yapacaksak onun planını yaparak anlatacağız. Mesela şu güzel arkadaşımızın kesime gidene kadar yaklaşık bir altı aya ihtiyacı var şu anda. Bu hayvan altı ayda ne yer? Daha önceki videodan da yola çıkabiliriz ama şunu anlatabilirim. Bir ton arpa yiyecek arkadaşlar. Arpa ezmesi muhakkak şart biliyorsunuz. Ben size konsantre bir besi yeminden bahsetmiştim. Bunu kendiniz de yapabilirsiniz. Bunun formüllerini de vermiştim. Yani bir yem de yapabilirsiniz kendiniz ama biz burada daha uyguna geldiği için burada elimizdeki pancar küspesini veya mısır silajını, arpa ezmesini yani arpayı, samanı ve yoncayı değerlendireceğimiz için uygunu hale bunlarla beraber birleştirince geleceği için konsantre bir yem kullanacağım burada B K üç yüz diye. Yaklaşık yedi yüz sekiz yüz gramlarla başlayacağız. bir buçuk kiloya kadar götüreceğiz. Yine arpayı arkadaşlar günlük iki üç kilogramlarla başlayacağız. yedi sekiz kilogramlarda kesime götüreceğiz. Yine arkadaşlar burada bizim bir kaba yem girişi yapmamız lazım. Şimdi kesif yem hayvanın tabii ki en büyük ihtiyaçlarından bir tanesi gibi gözüküyor ama bu yakıtı tükettirebilmek için işkembede çok doğru kaba yemler kullanmamız lazım. Burada biz kaba yemi genellikle üçe bölüyoruz. Bir tanesi sulu kaba yem kullanıyoruz. İşkembeyi doldursun ve sulu bir materyal olsun diye. Bir tanesi yonca oluyor muhakkak ki proteini sadece yem kısmına devretmeyelim. Hem de çok güzel geviş getirsin diye. Bir tanesi de arkadaşlar saman veya bu saman türevi bir ürün oluyor arkadaşlar. Bu da hayvanın işte orada buffer görevi görsün. Yine geviş getirsin ama buffer görevi görsün. Yani motor yağı arkadaşlar burada. Şimdi güncel piyasaya geldiğimizde saman maliyetlerinin ne olduğunu hepiniz az çok biliyorsunuz. Burada size video çekmiştim. Mısır sapını da saman yerine kullanabilirsiniz diye. Heh, işte burası tam yeri. Bu arkadaşlar da mısır sapını kullanabilirsiniz. Ama yoncayı eksik etmeyeceğiz. Ne zamana kadar? Kesim ayının son dönemine kadar. Şimdi burada arkadaşlar size bir tablo getireceğim. Bu tabloda da size detaylarıyla beraber hayvan nasıl bakacağız, nasıl besleyeceğiz, maliyetleri neler, bunlardan bahsedeceğim.
Şimdi arkadaşlar biz burada altı buçuk aylık bir yem tüketiminden bahsediyoruz. Burada beş yüz kilogram arpa, beş yüz kilogram mısır alıyoruz. Mısırın uygun fiyatından dolayı. iki yüz elli gram konsantre yem bize altı buçuk aylık süreçte yetecek. Yine aynı şekilde bir ton yaş pancarı küspesi, iki yüz kilo yonca ve iki yüz elli kilogram da saman yerine mısır sapı kullandığımızda on iki bin elli lira gibi bir toplam maliyet çıkıyor şu günün fiyatlarıyla. İşte dana başı ilaçtır, parazittir, öngörülmeyen konumlar, işte işçiliktir vesaire iki bin lira yazdık arkadaşlar fazla fazla. Elektriği, suyu, vergisi, ıvırı zıvırı toplamda on dört bin elli lira gibi bir maliyetle arkadaşlar sizler bugünün şartlarıyla ham maddelerini, hayvanın yiyeceğini toparlayabilirsiniz. Bununla, bu konuyla ilgili de detaylı bir bilgi almak isteyenler bizim WhatsApp hattımızdan bizlere ulaşabilirler.
İşte gördüğünüz gibi tabloda da bu şekilde baktığımız, bu şekilde beslediğimiz zaman aşağı yukarı aldığımız on dört bin liralık kadar da işçiliğimiz, işte vitamin mineraldir, aşı masrafıdır, gözle görünmeyen durumlarda dahil olmak üzere beslenme masraflarıyla bir o kadar da para harcamış oluyoruz. yirmi sekiz yirmi dokuz bin liralara gelmiş oluyor bizim bu danamız, yaklaşık iki yüz seksen üç yüz yirmi kilogram arasında bir karkas elde etmiş oluyoruz. Biz burada üç yüz kilogramlık karkastan yola çıktığımızda Bugünkü kesim fiyatıyla otuz beş otuz altı bin lira gibi para kazanmış oluyoruz. Ama yirmi sekiz yirmi dokuz bin lirada bir para harcamış oluyoruz. Yani bugünkü kar marjları azalmış durumda ama bugün için konuşuyorum. Çünkü kesim fiyatı değişecek. Bu aşikar. Ama şunu unutmayın arkadaşlar. Besi dönemine bugünden stoklamaya başlanız. Bundan altı ay, bundan yedi ay sonraki periyotlara bakmak lazım. Yani bugünkü kazanımda olsaydı eğer, bugünkü aldığım ham maddeyle ben beş altı bin lira gibi belki bir para kazanabilecek duruma geldim şu anda. Bugünkü ham madde fiyatlarıyla stoğumu yaptığımda büyük ihtimalle altı ay sonrasındaki perdede bundan çok daha fazlasını kazanacağım. Çünkü gidişat onu gösteriyor. Neden diyeceksiniz? Bundan altı ay, yedi ay önce ve bundan bir sene önce, bundan üç ay önce devamlı bu işi yaptığımız için yapan arkadaşlar da şunu görüyor. O günkü ham maddelerle topladığında kesime gittiğinde bir para kazanmış oluyor. Sadece şu son üç aylık dönemde gerçekten fiyat geçişlerinde hem süt hayvancılığında hem besi hayvancılığında gerçekten bu çok geride bırakılmıştı. Bir miktar toparlama var. İnşallah düzeleceğini umut ediyorum sadece üretici anlamında, üretici azarında bakıyorum ki tüketiciye de bu doğru yansısın. Aksi halde arada bir uçurum olduğu takdirde hem tüketici bunu almakta zorlanacak hem de üretici bunu üretmeye bırakacak. Bu da bize ciddi kayıplara yol açabilir. Bu nedenle arkadaşlar işte besi işini yaparken konsantre bir besleme ile ürünlerinizi stoklayarak hem de fiyatlardan çok aşırı derecede etkilenmeden bu şekilde yapabilirsiniz. Unutmayın, şöyle düşünün. Bundan altı ay önce arkadaşlar bu ürünleri topladığınızda ki fiyatlar bu size anlattığım fiyatlarda değildi. Bundan çok daha aşağıdaydı. Dolayısıyla bugünkü kesim fiyatlarıyla buna girmiş olan insanlar güzel para kazanabilirlerdi. Ama bizim en büyük yaptığımız hata maalesef devamlı olarak her ay satın alma oluyor. Ha, şu son dönemde üreticinin yaşadığı sıkıntıyı bir kenara bırakıyorum. O çok ciddi bir problemdi. İnşallah çözebileceğini umut ediyorum ve bu işi bu şekilde yapabilirsiniz diyorum. Yine isterseniz arkadaşlar hangi konularda videomu çekmemi istiyorsanız biliyorsunuz size yorumlarda yazabilirsiniz. Mesela bir kurban besisi anlatabiliriz. Koyunculukla alakalı bir şeyler anlatabiliriz. Yem videoların devamı gelecek. Ama sizlerden ricam yorumlara bol bol yazın diyorum ve bir videomun daha sonuna geliyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Karamel, ah, sen de mi geldin? Sen de hoşça kal de.